Fırınlıyorlar. Ağaçlar betonlaşıp sertleşiyor. Aynı zamanda bu sedir ağaçları o tarihte ve günümüzde belki malumunuz gemi gövdesi yapımında kullanılır. İşte fırınlanmış olan bu sedir ağaçlarında belli bir nem ve rutubete ihtiyacı vardır. Bundan dolayı ortadaki kuyu kar deposu, kar kuyusu burayı düşünüyorlar. Ve bin dokuz yüz kırk bire kadar cami üzeri topraklanmış. Damdaki kar üzerindeki cam mekanlı olan kısımdan buraya kürünüyor, küreklerle atılıyor, basılıyor, depo ediliyor. Kar burada yavaş yavaş eridikçe ağaçların nem dengesini sağlıyor, kuruyup çatlamıyor, cami uzun ömürlü olmuş oluyor. Ama şu anda yaklaşık yetmiş yıldır burası kar olarak kullanılmıyor. Bundan dolayı ağaçlarda bazı kuruma ve çatlamalar vardı. Bunları ben ağızdan tespit ettim. iki bin dokuzda bakın karşılıklı içeride altı tane pencere kumandayla açtırdım. En azından göldeki havadaki nemi alsın diye. Bu arada Orman Fakültesi'ne davet ettim. Hocalar geldiler, burayı incelediler, ağaçların nemine baktılar. İnşallah şu anda bu sisteme geçtikten sonra yeterli gelecek gibi gözüküyor. Ancak iki bin dört yılında yanlış bir restorasyon neticesinde altmış ton kurşun kaplanmıştı. O kurşunun zarar verdiği düşünülüyor. O kurşun kaldırılacak. Daha hafif madde kaplandıktan sonra nemler tekrar ölçülecek. Yeterli geliyorsa böyle kalacak. Yetersiz gelecek olsa nem aletleri ancak o şekilde telafi edecek inşallah. İkinci özelliği burada kar ve buz bulunduğu müddetçe buzdolabında olmadığı dönemlerde yazın tarlada, bahçede çalışanlara soğuk üzerine küpler içerisinde kar ve buz dağıtılıyor. Dolayısıyla burada kar bu şekilde bitiriliyor. Ertesine yağacak kara tekrar, tekrar zemin hazırlanmış oluyor. Üçüncü özelliği yazın cami serin tutuyor, klima görüyor görüyor. Bir özelliği de nerede Ertuğrul?
Buradayım hocam.
Abi bir de özelliği daha var değil mi? Galatasaraylılar atıyoruz, bir de yaramazlık yapanlar atıyoruz buraya. Biz Fenerbahçeliyiz de Ertuğrul. Evet, arka taraf malum Bayanlar Sel Mahfili.
Şimdi daha ilgiyle dinleyebilirim.
Alt kısım son cemaat mahalli. Sağdaki yüksek olan bölüm Sultan Mahfili, Hünkar Mahfili. Dolayısıyla Beyşehir Beylik Merkezi Bey Mahfili. Beyler, sultanlar burada istişare sohbetini yapıyor, namazını burada kılıyor, önemli kararları burada alıyor. Orta bölüm ise müezzin mahfili. Bir de bakın şu ön kısımları parmaklarla ahşaplarla bölmüşler. O kısımları biraz sonra geçeceğiz. O bölümleri yine hiçbir camide göremezsiniz. O bölümler ise itikaf mahalleridir. Belki itikaf manasını bilmeyen vardır. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Kadir gecesini Ramazan ayının son on gününde arayınız diyor. İşte bu hadise binaen Ramazan ayının son on günü itikaf ibadetini yapan zatlar on gün boyunca camilerde kalırlar, evlerine gitmezler. Mümkün mertebe dünya kelamı konuşmazlar. Sırf ibadetle meşgul olurlar. İftar ve sahur yemekleri dahi camiye getirilir. Bayram namazını kıldıktan sonra görev bitiyor. Ona itikaf diyoruz. Neden bu kadar ön kısımlara büyük bir yer ayırmışlarsanız yaklaşık yetmiş yıl öncesine kadar camimize seksen yüz kişi bu ibadeti yapmak için böyle ön kısımlara büyük bir yer ayırmışlar. Hamdolsun ibadet camimize yetmiş yıldır yapılmıyordu. iki bin sekiz yılında tekrar başladı. üç kişi girdi. iki bin dokuzda dört, iki bin onda yedi, iki bin on birde altıya düştü, on ikide beşe düştü. iki bin on üçte on ikiye çıktı. Geçen sene on bire düştü. Bu sene böylece hep beraber girersek kırk elliyi bulacağız. Buyurun ön tarafa. Hocam kubbenin ışığını falan yakayım mı?
Eğer e, doğa, doğal ışık dursun.
Yani Evet arkadaşlar, sütun ve kirişlerin tamamı az önce söylemiştik sedir. Sadece minber ceviz ağacından yapılmıştır ve şu yan taraflardaki bağlantılar haricinde minberin hiçbir tarafında çivi ve tutkal kullanılmamıştır. Birbirine geçmedir. Bu tekniğe sanat tarihinde kündekari tekniği diyoruz. Bakın şurada bir şekil var. Herkes görüyor mu? Neye benziyor? Labirent diyorlar. Bazıları böyle diyor. Bazıları hocam caminin plan projesi galiba diyor. Bulmaca diyenler çıkıyor. Ben de Kurtlar Vadisi'ndeki Polat Alemdar'ın pana filme benzetiyorum. Ama hiçbirisi değil değil mi? Burada bir yazı var.
Evet.
Evet bu efendim Küfi'ye benziyor ama küfi değil. Küfi'den üst kısımları yuvarlak, alt kısımlar düz çizgili. Bunun tamamı düz çizgili geometrik şekil. Buna biz makılı stil diyoruz arkadaşlar. Köşeli yazı stili. Var mı okuyabilecek? Beyşehirler hariç.
Ben okuyayım mı hocam?
Sen daha önce geldin mi?
On ben beş.
Hakan sen karışma.
<laughs> Pardon abi.
Hangisi? Soldaki. Başka?
Bahçede Muhammed Muhammed, Allah, Ali, Osman.
Evet. Yavaş yavaş çözülmeye başladı. Hangisi Muhammed? Alttaki.
En sağdaki.
Evet, ortasındaki Allah, değil mi? Celle Celaluhu. Alttaki Muhammed ve dört halifenin isimleri. Soldaki aşağıdan yukarı doğru Ebu Bekir. En üstteki Ömer, Ömer'le Ali ters çevrilmiş, yukarı doğru yazılmış. Osman ise sağ tarafa yukarıdan aşağı doğru yazılmış. Minberin etrafına ise komple oyma sanatıyla ayetel kürsü işlemişler. Evet, kemerin sağ ve sol köşesine aynı motif gibi süsleme gibi gözükse de minber yapan usta buraya adeta imzasını atmış. Sağ köşedeki artık bu Türkçe'de geçmiş yapan işçi manasında amele, soldaki de ismi İsa. Amele İsa'dır diyor, işçi İsa'dır diyor. Yani İsa adında bu usta yapmış minberi. Günümüzdeki minber kapılarımız hep yüksektir dikkat edersek. Bizimki özellikle basık yapmışlar, alçak yapmışlar. İmamlar kısa boylu olduğu için değil, huzura çıkarken eğilerek çıksın diye saygı amaçlı, tevazu amaçlı düşünülmüş. Buradaki ikinci incelik ise kapımız çok dar, açıldığı zaman çok fazla açılmıyor. elli santim kadar bir şey açılıyor. Dolayısıyla Eşrefoğlu Camisi'nin imamlarında böyle şekil adı gözüktüğü gibi biraz zayıf olması gerekiyor. Hem şişme olsa buradan geçemiyor. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Az yiyiniz, az uyuyunuz, az konuşunuz diyor. Görebilecek çok konuşuyoruz, az, az yemeye çalışıyoruz. Bugün çok acıktığımız için bir ekmek yedik ama her zaman yemiyoruz bunu.
Hocam pardon, o kilit neyin nesi hocam?
Hocam oraya kilit, kilitlemesek her gelen oraya çıkıyor, dokunuyor, tokatlıyor. Bunları da özellikle koyduk ki biz başında olmasa kimseyi geçirtmiyoruz. Bakmayın onların izinsiz geçtiklerine.
Yani yani o kilitin oraya
Başka zaman görsen fırçalarım yani.
Belli zaten hocam.
pek hoş olmamış. O zaman ona uygun bir kilit takılsa daha hoş olacak.
Dediğin gibi yani.
Ha vardı oranınki de. E, eski zannedip vurup vurup çıkarıyorlar. Onu özellikle taktık yeni. Eski oranın özel kilidi var. Ama şöyle küçük bir şeyle çıkıveriyordu. Orijinalini mecburen çıkardık yani. Birisi götürdü diye korkuyoruz. Evet arkadaşlar bu tarafa geçebilirsiniz. Bu tarafa dokunmadan. Dokunana dokunulma.
Evet, Galatasaraylı kardeş. Rakibiz ama tabii şimdi boş boş çektin önce. Şimdi ben anlatınca bilinçli çekeceğim.
Önce de dinlemiştim.
Öyle mi? Ha, o zaman bilinçli çekmiş, tamam. Evet arkadaşlar, şu kabarık olan şekil o taraftan gözükmüyor tabii. Güneşi sembolize ediyor. Kenarındakiler güneş ışınları. Şunlar yıldızlar. Şu büyük olan sekizgenlerde gezegenleri temsil ediyor. Bu aynı sistem Bursa Ulu Cami, Konya Alaaddin Camisi, İzmir Ödemiş Birgi Camisi, Aksaray Camii minberlerinde. Efendim hocam?
Dışarıya çıkıyor.
Tamam. Minberlerinde var. Evet, mihrap dört elli sekiz metre eninde, altı metre on yedi santim yüksekliğinde. Bunların tamamı Selçuklu çinisi. Çini mozaik tekniğiyle yapılmıştır. Şöyle görmüş olduğumuz her bir parça bakın ayrı ayrıdır. Burası ayrı parça, burası ayrı parça, burası ayrı parça. Böyle binlerce parçayı kesmişler. Daha sonra bu çinileri bin derecelik fırınlarda fırınlamışlar. Burada alçı üzerine dizayn etmişler. Yine mihrabın ikinci bordüründe Ali İmran suresinin otuz sekiz, otuz dokuz, kırk ve kırk birinci ayetleri yazılmış. Kubbemiz yine aynı şekilde tuğlalar arasına çini kaplama, tabii kubbeye ışık vurdurmadığımız için çok belli değil ama yukarıda bakın beş kollu bir yıldız var tam tepe noktasında. Yine o yıldızın kolları arasında aynı minberdeki gibi bu defa küfi yazıyor. Sadece burada Allah lafzı yok. Yine Muhammed ve dört harfenin isimleri o kolların arasına işlenmiştir. Kubbe eteğinde yine Ayetel Kürsi ve devamındaki ay-, ayet yazılmıştır. Bakara suresi iki yüz elli beş ve iki yüz elli altıncı ayeti kerime. O tarihten kalan Selçuklu mihrapları içerisinde çini olarak yüzde doksanına yakın orijinal kalabilen şu anda tek mihrap mihrabımız. Bakın sadece şu kısımda bir karış bir yer var, restore edilmiş olan kısım. Bir de kubbenin o başlangıcındaki, ayetin başlangıcındaki açık mavi olan kısım. Bir de şu kısımdan aşağısıyla şu iki tane oka benzeyen şekil karşılıklı restore edildi iki bin dört yılında. Bu bölümü yaklaşık yetmiş yıl önce hırsızın bir tanesi define avcısı burada altın var diye duyuyor. Burayı balyozla patlatıyor. Bundan dolayı burada iki bin dörde kadar yeşil bir perde vardı. iki bin dörtteki restorasyonda yapıldı fakat günümüzdeki teknolojide dahi orijinal çini olarak yapılamadı. Göstermiş olduğum o iki yerle bu kısımdan aşağısı ve şu ikisi boyadır. Diğer tarafları komple orijinal çinidir. Gelelim buraya. Burada ise yine bazı yorumlar benzetiliyor sanat tarihçileri arasında. Şu kabarık olan şeklin üzerinde sekiz kollu bir yıldız var. sekiz kollu yıldız Konyalılar.
Osmanlı'yı. E pardon Selçuk.
Hah, şimdi oldu. Osman desem kuyuya attıydım zaten. Evet, sekiz kollu yıldız Selçuklu yıldız değil mi? Aynı zamanda şu anda Meram Belediyesi'nin sembolü zaten. Aynı zamanda cennetin kaç tane kapısı var? sekiz. Bu her bir kol bu kapıyı gösteriyor. Diğer görüş, bu kabarık olan yer Anadolu yani merkezi teşkil ediyor. Etrafında ise yirmi dört tane ok var. O tarihteki Oğuz boyları dediğimiz yirmi dört Oğuz boyu yani beylikleri temsil ediyor. Son görüş ise bir gün yirmi dört saattir. Burada da yirmi dört tane ok vardır. Her bir ok saatin bir dilimini dolayısıyla bir gün temsil etmiş olur. Evet, ayrıca camimizin altında çile odaları, çile haneleri var. Dervişler için, tasavvuf ehilleri için. İtikaf on... Kim o yıkan paravanı?
Korkudan sesi çıkmadı abi. <laughs> Kuyuya atacak diye korktu.
Tripodu düşürdü. Tripod düşürdü.
Polis mi sen misin? Tripod mu?
Yok, tripod düşürdü.
Ha iyi tamam. Ben, paravan düşmesin de tripodu boş ver. Evet. Çilehaneler var. Çile odaları var caminin alt kısmında. Ee, orası kaç gündür çilehane? Korkma, yatmayacağım kuyuya. kırk gün değil mi arkadaşlar? Çile Farsça bir kelime. Çiğli kökünden geliyor Farsçadaki. kırk gün boyunca oraya giriyorlar. E, tasavvuf eder dervişler. Nefis terbiyesi yapıyor. Nefislerine çile çektiriyorlar. Ve kırk gün boyunca en çok uygulanan görüşe göre zeytin ve sudan başka bir şey yiyip içmiyorlar. Birinci gün kırk zeytinle başlıyor. İkinci gün otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi. Her gün birer tane düşürmek suretiyle son gün yani kırkıncı gün tek zeytin ve su. Başka bir şey yiyip içmiyorlar. Kısaca özetle hızlıca bu kadar. Soru soran var mı arkadaşlar?
Hocam flashlı fotoğraf çekmek neden yasak?
Flash'lı fotoğraf çeken de atıyoruz kuyuya abi.
Neden yasak?
Çinlilere zarar veriyor çakma yaptığı için.
Hocam bir de ahşap pencereler hakkında bilgi verir misiniz?
Ahşap pencerelerde orijinal şu iki tanesi. Zaten iki tane alt pencere var. Diğerleri üst pencereler.
Oraya gidelim hocam.
Onlar da ahşap pencere, bakabilirsiniz.
Hocam bu Bilgeköy'ün pencerelerle aynı gibi. Bilgeköy'ün camisi.
Bilgeköy nereye bağlı?
Ödemiş.
Ödemiş ha, evet.
Oranın şeyleriyle dekorasyon olarak aynı.
Aynı dönem zaten. Beylikler dönemi.
Ee, şey olarak şu şey de aynı hocam.
Kapısı da aynı. Tabii, tabii.
Bunu Bilgeköy'de çalmışlar. Ee, bir turist, onu duyduysanız.
Duydum.
Dur, turist gelmiş fotoğraflarını çekmiş. Yurt dışında onu.
O esas yanlış. Bizimki o. Bizim e, orijinal kapı üzerinde iki tane kitabe var. Çıkışta gösterebilirim unutmazsam.
Tamam hocam.
Burada değil de o orijinal içteki kapılar var. Dıştaki kapıların iç, içerisinde aynısından, kanatlarından aynısından içeride var. Orijinal kapının üzerinde iki tane kitabeyle altta süsleme panoları vardı. bin dokuz yüz doksan altıda çalınmıştı. Ben doksan dokuzda geldim camiye. doksan dokuzda baş, e, Danimarka'da olduğu tespit edildi.
Evet, doksan altı.
iki bin yılında Ankara'ya getirildi. sekiz sene Ankara kaldı. Şu anda Konya'daki Saybatı Müzesi'ni sergiliyor onlar. Gidip görebilirsiniz orada. O kitabeler orada. üç tane de vaaz kürsüsü var.
Evet, evet hocam.
Yine bizim bu, buradan gitme.
Bir de hocam işte bu Bilgeköy'ün şeyi kapısını çalmışlarmışmış ama
O da bulundu haberim var. O da geri geldi galiba. Bildiğim kadarıyla.
buldu, bulundu, geriye geldi. Ben oraya da bu, gittim. Hatta Bilgeköy'ün camisinde direktmen kapıdan yerin altına karşı iniyoruz. Bilmem gittiyseniz.
Bizimkini de esas ben bizimkini o şekilde biliyorum. Ee, bir tane Fransız galiba bir şey, turist geliyor. Çekiyor. Daha sonra gidiyor bakıyor ki Danimarka'da müzeye gezerken aynı fotoğraftaki aynı kitabeleri orada görüyor. Ondan sonra Türkiye'ye haber ediyor. Satın alın tekrar.
Evet yani şimdi ben burayı görünce şimdi e, şeyleri aynı Bilgeköy'e benzettim ben şahsen.
Doğrudur. Yani Beylikler hemen yani Eşrefoğlu Selçuklu mimarisini yansıtıyor zaten burası.
Bilgeköy'de çok gezdim, şey yaptım.
Yani diğer camiler de aynı. Eski cami, ahşap camiler.
Aynı zamanda buradaki arkadaşlara İzmir tarafa yol düşene Bilgeköy'ü gezmesini tavsiye ederim.
Evet. İzmir Ödemiş Bilgeköy. Bilgeköy.
İzmir Ödemiş Bilgeköy çok şahane bir yer.
Reklamları izlediniz.
Bir de hocam burada şu yukarıda bir şey vardı da çalındı diye bir söylemişti öyle de önceden bayağı eskiden.
Neresi? Yok, o kitabeler, hayır.
Yukarıda.
Kitabeler çalınmıştı, onlar bulundu. Ancak daha bin dokuz yüz seksen beş yılında arkadaşlar camimizin antika kilimleri ve halıları şu anda e, Selçuklu e,